Sizce kısır ana yemek midir yoksa bir ara öğün müdür? Ben kısırı her seferinde farklı farklı şekillerde yapıyorum. Bu sefer salçasını kavurmayacağım. Bazen salçasını kavuruyorum, bazen soğan kavuruyorum, bazen soğansız yapıyorum. Her yapışımda bambaşka oluyor. Ama hepsi çok lezzetli oluyor. Bulgurlarımın şişmesini bekleyeceğim. iki kaşık domates, iki kaşık da biber salçası koyacağım. Ya bir şey diyeceğim. Kısır çok güzel bir yemek değil mi ya? Böyle her an yiyebilirsin. Seni mutlu eder, asla pişman etmez. Mükemmel bir yemek. Kısır ve ben sonsuza giderim yani. Tuz, kimyon ekleyeceğim. Ne zaman böyle kısır gibi bir yemek yapsam yorumlarda hep ona o konmaz, buna bu konmaz gibi yorumlar alıyorum. Eğer böyle bildiğiniz hani böyle olmaz dediğiniz tarifler varsa alırım. Mesela kısıra muhtemelen diyecekler o öyle olmaz diye ama sizin için nasıl oluyorsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Birazcık sumak ekleyeceğim. Bu sumaklar dedemin onlarca yıllık sumak ağaçlarından yapıldı. Birazcık da isot ekleyeceğim. Yoğuruyorum. Bol miktarda zeytinyağı ekliyorum. Biraz da nar ekşisi. Maydanozumu doğrayacağım. Salatalık koyduğum için çok eleştiriliyorum ama ben salatalıklı seviyorum. Sizce konur mu konmaz mı? Domates koymayı da çok severim. Karıştırıyorum. Kısırım hazır ve ideal kısır rengi bence budur. Açık turuncu renkteki kısırlardan hiç hoşlanmam. Biz evde kısırlarımızı ana yemek olarak yiyoruz. Mesela bunun yanında başka hiçbir şey yemeyeceğiz ve bu bizim akşam yemeğimiz. Akşama ne yiyelim diye sorduğumda kısır cevabını almayı çok severim. Şimdi tadına bakacağım. Harika olmuş. Salçayı kavurmadan yoğurarak yaptığımda çok daha lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Şimdi bunu yemeye gidiyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz.